Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size nasıl ama nasıl gerçekten Minecraft indirebileceğinizi göstereceğim. Bu gerçek bir şey. Bir sonraki videomda size nasıl mod paketi yap kurulur Minecraft'ta onu göstereceğim. İlk önce bakın ben burada e, özel bir Zoom meetingine girdim. Neyse e, şimdi hemen bakın buraya şu e, linki yazacağız. E, açıklamada link olacak. T launcher nokta org bunu yazın. İlk önce siz bunu yazın. Benim. Ee, saat on bir yani. Bir olacak çünkü kısa yani. Kısa olacak. <laughs> Evet, benim dikemimiz de açık. Bu site açılınca hemen buradan bir dakika. Bunu İngiliz e, Türkçe yapacağım. Türkçe oldu. Evet. T-Launcher'ı indirin diye bir yer çıkacak. Siz Chrome kullanıyorsunuz. Bunu çevirebilirsiniz. Sonra bakın buradan T-Launcher'ı indirin tıklayın. Burada Pocket Edition da var. Minecraft bir on yedi de var. Bakın hemen buradan bir bakayım. Yani şeydeyim. Bir size bu linkin aynısını vereceğim. Siz bunu açacaksınız. Sonra da indireceğim. <laughs> Nefret ediyorum. Çok değişik. <laughs> Neyse. Ant, e, bir dakika <laughs> yandı. Bu, bu linki atmayacağım. Siz indirirsiniz artık. Karıştırırsam mahvolur video. Neyse. Minecraft'ın bir on yedi ve bir de bir birkaç tane de gün edisyonunda. Siz buraya tıklayıp indire tıklayacaksınız. Bakın buraya indire tıklayın, tamam mı? Böyle bir ekran gelecek bakın. Bunu tıklayın. Windows mu kullanıyorsunuz? Apple mu kullanıyorsunuz? Linux mu? Seçin bir tanesini. Bu üçünden birini seçin, tamam mı? Ama önce eğer siz skininizi değiştirmek istiyorsanız buradan kayıt olacaksınız. Bak şuraya tıklayın. Kendinize bir hesap ne yani şey olduğunuzu, yani nasıl bir şey yaptığınızı. E, bir dakika ben şöyle bir e, şey şöyle app data. Bakın ben buradan açayım hemen. Krafasyon oyuncu <laughs> çaktırmayın. Buradan hemen açayım, size göstereceğim. Bir, bir dakika.
Hmm. Neyse açılınca gelirim ben. Şurayı bir- biraz kapatayım. Tamam, kapattım. Birazdan geleceğim. Açılınca gelirim. Evet arkadaşlar, bakın buradan istediğiniz sürümü seçin ama size önerim buradan hesabınızı açtıysanız buradan hesabınızı seçip şifrenizi falan girmeniz. Buradan istediğiniz şeyi, istediğiniz şey, eğer bilgisayarınız çok mu iyi, çok mu, çok mu iyi, o zaman buradan en son sürümü seçip girebilirsiniz. Veyahut da Optifine'ı da girebilirsiniz bunu. Bakın burada Optifine de var. Sonra ayarlara girin. Setting'e, settings'e girin. Buradan Java'nın nerede olduğunu seçin. Size önerim Java'yı seçin. Java. Böyle şöyle şu şu. Bak bu. Sonra buradan istediğiniz sürümleri göstermeyi göster göstersin bu bana bu sürümleri falan diyorsanız bunları seçin. Save deyin. Sonra bir de e, eğer oyununuz kasmasın istiyorsanız size bir öneri tavsiye edeyim. Bunu e, böyle bir bin, e, bin dört yüze falan çıkartın. Evet, bin dört yüze çıkartın. bin dört yüze çıkartın. Ben burayı sansürledim çaktırmadan şurada kalemle. E, buradan istediğiniz şey yapıp girebilirsiniz oyuna. Neyse gösterdim de e, olmaz. E, arkadaşlar beni, se e, beni seviyorsanız aşağıdan bir like atarsınız. Çok memnun oluruz. E, e, bir sonraki videoda e, Minecraft'ı e, nasıl mod paketi kurulur ve oynanır onu göstereceğim. Yani mod paketinin özelliklerini de ayarlarsınız. Onu da göstereceğim. Seviyorum. Aşağıdan bir like atar, atıp like, e, bir de başka bir like daha atar, bir like daha atarsanız seviniriz. Kafam karıştı. Neyse, seviyorum. Bu videoya yüz like gelirse bir sonraki video mod paketi nasıl kurulur ve oynanır ve nasıl ayarlanır ve P Minecraft'ta F P S nasıl arttırılır videosu olacak. Yani üçü, üçü bir arada kahve gibi. Neyse, seviyorum. Bu videoya yüz like gel-, gelirse bir de kanalımız tam yetmiş abone, yetmiş ne? altmış abone olursa yeni video yarın direkt gelecek. Bugün çekeceğim videoyu. Şu anda bakın saate bakın. Ee, bir sonraki videoyu göreceksiniz zaten bu saatte, bu saate yakın olduğunu. Neyse, seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Türk Maske.